Hepinize yeni videodan selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, büyük bakım yaptığım motorun e, kısa bir videosunu paylaşacağım. Teker teker sizlerin aramaması için. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber üst fren merkezini değiştireceğiz. Kap motorumuz e, aslında bunun e, balatasını falan da değiştireceğiz ama onları sonradan yapacağız. Şimdi bunları açacağız. Şöyle bir boş, Bosch markasının iki yüz elli mililitrelik dot üç fren yağı var. Şu şişeyi keseceğim. Ee, bunu yerleri pisletmemek için falan filan yapacağım. Ee, siz de böyle bir temiz çalışma yapmak istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bize lazım olan anahtar on iki on üç yıldız veya e, on iki düz ya da açık ağız, işte her ne varsa. E, granajlı olduğu için şuralar falan e, granajları kirletmek istemiyorum. Sonra temizlemekle falan uğraşmaya gerek yok. Şuradan hidrolik biraz eskimiş yani. on bin kilometrede bir motor. Telefon aparatı var. İnşallah e, sıkıntı çıkartmaz. E, şöyle kafayı böyle ayırırsak, karpuz gibi ayırırsak yapabiliriz. Şurada iki tane vidası var. Ondan sonra şurada müşürü falan filan var. Bunları da sökeceğiz.
Arkadaşlar şimdi vidalarımızı söküyoruz. İki tane, bir şurada, bir şurada var, bir şurada, bir de şurada var. Karşılıklı dört tane vidamız var. Bunları sökeceğiz. Ondan sonra açabilirsek açacağız, açamazsak.
Arkadaşlar şimdi motorumuzun ön tarafını açtık. Şurayı hafiften açtık. Ee, burada dediğim gibi iki tane vidası var. Şu rekoru sökeceğiz. Ondan sonra şu müşürü de sökeceğiz. Zaten boşta kalacak direkten. Evet. Gevşettik. Ee, bunlar çok çabuk yalama olur. Eğer ana, yıldız başlı anahtarınız varsa onunla sökerseniz daha güzel olur.
Arkadaşlar kaldı sekizlikler. sekiz anahtarımızı da aldık. Şu şekilde sıkma değil, sökme tarafına şöyle sökeceğiz. Evet arkadaşlar fren hidroliğimizi söktük. Şu şekilde basalım. Bir yarrağıma yaramıyor. Bassak bile işlemiyor. Ee, fren hidrolik mefta olmuş. Yani bas.
Arkadaşlar ben şöyle bir şey fark ettim. Benim e, fren merkezi e, şu şekilde ama şurada bir tane de ayna ayna soketi var. Haberiniz olsun. E, olmayabilir. Olmazsa e, geri götüreceğiz. İade edeceğiz. Değiştireceğiz. Bir şeyler yapacağız. Arkadaşlar biraz önce e, fren merkezimiz yanlıştı. Hatırladığınız gibi Monero marka bir e, fren merkezi aldık tekrardan. Bu fren merkezi e, <laughs> bizimkine benziyor. E, bu olacak gibi. Bakalım bunu takalım, olmazsa yine <laughs> mecburen değiştireceğiz geri iade. Eskisi burada. E, hemen hemen neredeyse aynı gibi abi. Bu soketli, yani öbürünü kırdığımız soketi <laughs> gördüğünüz gibi buradan çıkıyormuş. Bu soketi de öğrenmiş olduk. Daha yeni fark ettim.
Evet arkadaşlar, şu anda yerine oturttuk. Ee, kepini sıkacağım ama e, tekrar bir granajına bakmak istiyorum. Çünkü e, kafama çok takıldı. Demin biraz önce. Şu şöyle mi duracak acaba? Bir dakika. Şu eski izinde sıkmaya çalışıyorum da. Şunu
Öne idareten bir oturtmayı deneyeceğim. Bakayım olacak mı? Evet abi, bu seferki gördüğünüz gibi tam granajla beraber oturuyor. Fren merkezimizin aslı bu.
Arkadaşlar şimdi frenimizi güzel bir şekilde oturttuk. Şimdi şu rekor bağlantımızı yapacağız. Ee, ondan sonra şu kabloyu takip ederek kablonun e, değişimini yapacağız.
Gördüğünüz gibi iki tane e, o-ringli, kendinden o-ringli pullarımız var. Bu pullardan bir tanesi vidanın üstünde, bir tanesi de altında olacak. Yani şu görseldeki gibi olacak.
on iki on üç yıldızımızı aldık. on iki tarafıyla e, şu şekilde e, hafiften hafiften sıkacağız bunu. Şimdi şu kablo nereye gidiyor diye bakalım. Şu tarafa geç.
Bu kablo şu tarafta altta bir yerde kalıyor. Evet.
Bu kablonun ucu şuraya gidiyormuş arkadaşlar. Buradan hemen soketten çıkarttık ve bu kabloyu aşağıya bir yere attık.
Buradan da soketimizi şöyle otur.
Üst merkezini değiştirdik, balatasını değiştirdik. Şimdi sıra e, fren hidroliğini koymakta ve e, havasını aldırmakta.
Fren hidroliğimiz Bosch markalı. E, Dot üç bir fren yağı. Şimdi e, ilk aşamada şurayı açacağız. Buradan fren hidroliğimizi bir güzel boşaltacağız. Şu. Tamam, şöyle dökülmesini istemiyorum motora. O yüzden yavaş yavaş şey yapıyorum. Şimdi gerçek, benim için granaj gerçekten çok önemli arkadaşlar. Evet. Şimdi fren hidroliğimizi ekledik.
Kapak açık kalsın. Şöyle hafiften şöyle bir merkeze yedirelim. Merkez bir şey yapsın. Şimdi şu tarafa bir geçin. E, merkez vidası var. Yani şöyle şu şekilde bir sekizlik bir anahtar var. Ben şu üstü bir kapatayım. Bu vidayı hafiften gevşetiyoruz. Şu şekilde gevşettik. Şimdi şu elimi göster. Buradan hafif hafif yapıyoruz. Şurayı tut. Gördüğünüz gibi e, buradan yağ geliyor. Şimdi burayı kapatıyoruz. Bu ayar vidasını kapatın. Çok fazla sıkmaya gerek yok. Sonra burayı pompalıyorsunuz arkadaşlar. Şu, şu şekilde biraz pompalayın. Sertleştiğini hissedince şu şekilde yukarı tut. Basık tutun. Ondan sonra aşağıya tut. Basık tuttuğunuzda şöyle gevşetin. Ondan sonra bir daha sıkın. Şu yukarıyı tut. Ondan sonra tekrardan şu şekilde pompalayın, pompalayın, pompalayın. Ondan sonra basık tutun. Ondan sonra bir daha gevşetin. Şu anki yap, yapıyor olduğum hareketi dört kere yaptıktan sonra veya üç kere yaptıktan sonra e, bizim işlem tamam olacaktır. Şurayı tut.
Evet, şu iki oldu arkadaşlar. Benim e, boru boş olduğu için ben tekrardan fren havasını almakta bu şekilde bir videoydu. Bu tekeri, yani şurayı, şu kısmı yıkamanız gerekiyor. Bu işlem sonrasında haberiniz olsun, yoksa e, lekesini falan bırakabilir. E, bırakabilir değil, bırakır. Yani o yüzden e, arkadaşlar özellikle granaja gelmemesine dikkat edin fren yağınızı. Ben biraz titiz çalıştım. O yüzden pek fazla gelmedi. Sadece lastik de var. Lastikte de olması lazım arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bir tapası var. Bu tapayı da kapatabilirsiniz veya e, ilk önce şurayı bir kontrol edin. Çok fazla sıkmayın. Alüminyum parça e, şey yapabilir. Kırılabilir. Yani yalama olabilir. Kırılabilir dedim. Yalama olabilir. Bu işlem bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.